Bundan sonra Akviran, I N ahalisinin çoğalması, nüfusun kesafeti zirai ticari yönündendir. Akviran'a gelen ailelerin pek çoğu Antalya'dan gelmişlerdir. Tabii o zaman Antalya vilayet değilmiş. Antalya'dan gelenler Antalyalı Bekir Efendi, Emberler sülalesi. Sarı Hafızlar, Bıyıklılar Mehmet Karabiber, İbrahim Yapıcı bunlar Antalya'dan gelen Bekir Efendi'nin neslindendir. O zamanki Antalya bataklıktı. Bugünkü haliyle Antalya'yı görseler kimse gelmezdi. Antalya'nın bataklık olmasına karşılık, Akviran ormanlıktı. Antalya'dan gelen ikinci sülale, eski belediye reisimiz Sayın Ali İhsan Doğru'nun ecdadı Geyveli Ali Efendi'dir. Nesli Tülce mahallesinde devam etmektedir. Tülceler, Yoncalıklar, Doğrular, üçüncü olarak gelenler ise, Manav Mehmetoğlu, Hacı Mustafa, Gök Osman, Hüseyin, Muharrem oğulları, Ekenler, Kör Hafızlar, Kel Hacıgil. Dördüncü olarak gelenler Antalyalı Topal Mehmet, bu kimse bugünkü Kanoğlu sülalesi Özkan oğullarını temsil eder. Beşinci olarak İmamoğulları diye bir sülale gelmiştir. Bunlar Yakışlar lakabı ile anılırlar. Yine Antalya'dan gelen Deli Ahmet, Karadeli sülalesine mensup Deli Mustafa bunlar da Tıngırlar neslini temsil ederler. Deli Mustafa oğlu Tıngır, İbrahim oğlu Osman, Hasan, Mehmet Hacı bunların gelişleri Birinci Dünya Harbi'nden evvel başlamıştır. Kurtuluş Savaşı'nda tek tek gelenler olmuştur. Rodos Osmanlı emrindeyken değil de, Osmanlı emrinden çıktıktan sonra korkuyla birlikte Antalya'dan göç başlamıştır. Bozkır havalisinden gelenler ise Bozkır'a bağlı Akkise köyündendir. Buradan olanlar Hafız Salih oğulları, İbiş, Hüseyin, Abdullah, Ali İbiş'in oğulları Hacı İbrahim, Mülazım Mehmet Ağa, Mustafa Avcı, Deli Hafız, Hüseyin, Pala'nın Memiş'tir. Akkise köyünden gelenlerin diğerleri ise Aşık Bilal, Aşık Ahmet, Abdullah, Aşık Osman ile Bozkır'ın Mülazım Mehmet Ağa, Mustafa Avcı, Deli Hafız, Hüseyin, Pala'nın Memiş'tir. Akkise köyünden gelenlerin diğerleri ise Aşık Bilal, Aşık Ahmet, Abdullah, Aşık Osman ile Bozkır'ın Çoban Hasan ve bunun dört oğlu vardır. Konyalı Koyunoğlu Hacı Mehmet'in karısı Aliye, Koyunoğlu Müzesi'nin sahibinin hanımı, Tenekeci Paşa'nın kayınbabası olan Konya Belediyesi'nden emekli olan Şükrü'dür. Demek ki, Akviran'a göçen halkın çoğu Antalya'dan, Bozkır'dan, Akkise'den gelmişlerdir. Akviran'da dört Ağustos bin dokuz yüz on dörtte belediye ve bucak teşkilatı kurulmuştur. Asayişi sağlayan Bekçi Karakolu bu tarihten evvel gelmiştir. Kilesioğlu Hacı Ömer'in evinde bin dokuz yüz on ikide ilk karakol kurulmuştur.
bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Harbi'nde hem belediye hem nahiye teşkil etmiştir. O sırada Konya Valisi valilik ve ordu komutanlığını birlikte yürütüyordu. Hatunsaray'daki kişiler Vali Naci Paşa'ya çıkarak nahiyeyi Akviran'dan alıp Hatunsaray'a götürmüşlerdir. bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Harbi'nde hem belediye hem nahiye teşkil etmiştir. O sırada Konya Valisi valilik ve ordu komutanlığını birlikte yürütüyordu. Hatunsaray'daki kişiler Vali Naci Paşa'ya çıkarak nahiyeyi Akviran'dan alıp Hatunsaray'a götürmüşlerdir. Bu durum altı sekiz ay böyle kaldıktan sonra başta Topal Veys olmak üzere Akviran'ın büyükleri vilayette haklarını arayarak bucak merkezini tekrar Akviran'a getirmişlerdir. İlk belediye reisi dört Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Ömer Çavuş'un küçük oğlu Molla Kütü Hüseyin dediğimiz Hüseyin Hoca'dır. O zaman belediye reisi seçimle gelmezdi. Akviran'da arazisi fazla olan aileler toplanır, belediye reisi ve muhtar seçerlerdi. İkinci belediye reisi, Halil İbrahim Hoca'dır. Seferoğlu İbrahim diye de bilinirdi. Üçüncü belediye reisi Ahmet Hoca, bunun nesli de Bozkır'ın Söğüt köyünden gelmedi.